But now you're out of time. Out of time. You're out of time.
Yeni bir vlog ve yeni bir günden herkese merhaba, günaydınlar. Bugün biraz daha farklı bir gün. Şöyle farklı. Hilmi'nin annesi koronaya yakalandı. Dün haberiniz oldu. Bunu da duyduktan sonra biz de yakın zamanda kendisiyle görüştüğümüz için dün test yaptırmıştık. Ben negatifim. Ama maalesef Hilmi pozitif çıktı. Sabah telefonla aradılar. Filyasyon ekibi gelecek. 14 gün boyunca karantinadayız. Ben de sizinle bu süreci paylaşmak istedim. Nasıl geçiyor bu Covid sürecinde, neler yaşıyoruz? 14 gün boyunca beraberiz ve her günü vloglayacağım. Umarım bir an önce kolayca bu süreci atlatırız. İkimizin de aşısı vardı. Hani aşınız yok muydu diye soracaksınız illaki ama ikimizin de 2 doz aşısı vardı BioNTech. Ama maalesef işte koronaya <laughs> yakalayacak olunca bir yerden yakalıyor herkesi. Umarım bu süreci kolayca atlatırız diye umuyorum. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltıyı da göstereceğim. Ekip geldiği zaman yine zaten sizinle görüşürüz. Neler söylediler, neler yapmamız lazım. Ben de öğrendikten sonra sizinle paylaşacağım. Bakalım bu süreçte neler yaşayacağız. Umarım bir an önce atlatırız sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde. Ben ister istemez ne kadar da negatife çıksam biraz daha kendimi geriye çektim. <laughs> Yani biraz daha kendimi korumaya aldım. Hilmi oturma odasında, ben başka yerlerde takılıyorum. Yapacak bir şey yok çünkü hani bana da geri bulaşma ihtimali var. O yüzden biraz bu süreçte ayrı takılacağız. Şimdilik bu kadar. Kahvaltıyı da göstereceğim. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize gerçekten çok dikkat edin. Biz ne kadar dikkat etmeye çalışsak da bir yerden yakalandık. Bakalım, umarım sağlıklı bir şekilde atlatırız bu süreci. Kahvaltımız da hazır. Hilmi yumurtalı ekmek istemişti. Yumurtalı ekmek kızarttım. Buraya kahvaltılıkları hazırladım. Zeytin, peynir. Çayımız da hazır zaten. Çayları da bardaklara koyacağım ve kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltımız böyle.
Hissini bilirsiniz.
Hı hı.
Böyle biraz hareket ettiğinde bir 10 metre yürüdüğünde bile yorulup nefesin daralacak şekilde nefes darlığı olursa, sık nefes alıp verme, kesik kesik.
Hı hı.
Öyle bir durumda direkt 112'yi arayacaksınız.
Hı hı.
Şimdi biz size ilacınızı başlayacağız. Raporda yazayım.
İlacınız bu. Akşam başlıyorsunuz tok karnına.
Hı hı.
8 tablet alıyorsunuz. Tek tek alıyorsunuz. Aralarda bol bol su içiyorsunuz.
Hı hı.
Yarın sabah da tok karnına.
Benim negatif olup senin pozitif olman nasıl bir duygu?
Seçilmiş bir insan gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Sakın sakın ben seçilmiş olan olmayayım.
Hı hı.
Vücudum savaştı ve virüsü yenmiş demek ki gelmedi bana. <laughs> Bir şey söyle. Bir de trip atıyor. Ben hasta olmadım diye trip atıyor bana.
Hani hastalıkta sağlıktaydı.
<laughs> Ama ben sağlıkta kusmayayım, sen hastalıkta. Şimdi kaç tane ilaç içtim bugün? 8 tane şimdi sabah içti. 8'de akşam mı içecektin?
8'de akşam, ilk gün toplamda 16, sabah akşam 3'er tane içip 12 saatte bir.
8'de akşam.
5 günde ilacı bitiriyoruz. 40 tane tablet. Saymadım ama söyledikleri o şekilde.
Sonra bir daha mı gelecekler?
Toplamda 40 oluyor olması lazım.
Bir daha mı gelecekler sonra?
Sonra bir daha gelmeyecekler. Ondan sonra ilaç bitiyor artık durumuna göre.
İşte böyle.
15 gün karantina.
Birinci günü nasıl geçiyor?
Birinci günüm çok kötü geçiyor. Eklem yerlerim her yerim ağrıyor. Bir kamyonda ayak yemiş gibiyim yani.
Bir de ben de negatifim, ne düşünüyorsun?
Bir de sen de negatifsin. Hastalıkta sağlıkta diye evlendik. İlk hastalıkta beni yalnız bıraktı. Hiç hoş değil.
Ben kendi karantina alanıma geldim. Mutfakta takılıyorum maalesef mecburen. Bu arada kiminle konuşsak böyle korona geçirmiş atlatmış olan özellikle diyorlar ki kefir için. Yanına da böyle kefirden hariç zencefil ve yarım limon. Onu da böyle çay yapıyoruz sıcak suyla beraber, onu için diyorlar. Korona başta olmayıp sonradan bulaşan çok insan var. O yüzden ben de mümkün olduğu kadar dikkat etmeye çalışıyorum. 14 gün boyunca beni genelde burada veya salonda göreceksiniz. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Biz buralarda takılacağız. O yüzden şimdilik size buradan selam verip biraz bir şeyler izleyeceğim. Ne izlediğimi ara ara size de gösteririm. Şimdilik çay içiyorum. Birazdan bir kahve içmeyi düşünüyorum çünkü gerçekten kahve istedi canım. Bu arada sizinle bir önceki vlogda demiştim ki kahve içemiyorum artık. Ondan beridir kahve içmeye geri başladım. Demek ki bir iletişime geçmemiz gerekiyormuş. Bunu bir dillendirmem gerekiyormuş. Artık bunu da dillendirdiğime göre kahve bağımlılığıma yeniden başlayabilirim. Bakalım <laughs> karantina birinci günümüz şu an itibariyle biraz güzel geçiyor diyelim. Ne kadar güzel geçebilirse. Biraz diyorum ya trip yiyorum. Trip yemesem çok güzel olacak ama ben burada takıldığım için trip yiyorum, küstü bana. Ama ne yapayım yani? Mecbur. Bir yerde dikkat etmemiz lazım. Bu arada gününüz umarım güzel geçiyordur. Kendinize gerçekten dikkat edin ya. Nereden gelecek gerçekten hiç belli olmuyor. Bakın artık insanlar kafayı yemiş gibi maskesiz geziyorlar. Hiçbir şeye dikkat etmiyorlar. Biz ona keza hani her şeye dikkat etmeye çalışıyoruz ister istemez. Şimdi otelcilik de yaptığımız için birçok insanla tabii karşılaşıyoruz. Her ırktan, her milletten. Yani dikkat etmeye çalışıyoruz ama diyorum ya bir yerden geliyor buluyor herkes bir şekilde. Yani birinden olmasa marketten, marketten olmasa yoldan, sokaktan, birinden bir yerden geliyor. Dikkat etmek lazım. İşte siz de çok dikkat edin ve lütfen bize dua edin. Umarım bu süreci güzel atlatırız. Bakalım nasıl geçecek. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Çaylarımızı yaptım. İçinde birer tatlı kaşığı zencefil var. Gördüğünüz gibi ben toz zencefil kullandım. Hilmi'ninkinde bir tatlı kaşığı bal koydum. O şekersiz içemez. Bir de yarımşar limon sıktık. Limon suyu koyduk. Sıcak suyla beraber bunları çay yapıyoruz. Bütün korona olup koronayı atlatan herkesin tavsiye ettiği bir çay olduğu için biz de deneyeceğiz bakalım. Umarım işe yarar. Hadi bir kahve yapın da beraber içelim size o zaman.
Bir güncelleme geçelim. Biraz boğazı ağrımaya başladı. Sesi tamamen gitmeye başladı. Yani çok anlaşılmıyor konuştukları. Bir de sırtı ağrıyormuş. Bakalım biraz sonra yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra kalan 8 hapını daha içecek. Yemekte balık yapmayı düşünüyorum. Yağsız ızgara balık. Yanına salata. Biraz da fırına patates atacağım yağsız. Mümkün olduğu kadar sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hastalığı?
Hiç iyi değil. Sesim falan gitti. Boğazım çok ağrıyor.
Ne?
Boğazım çok ağrıyor.
Başka bir şeyin var mı?
Başka bir şeyim yok.
Bir yerin başka ağrıyor mu?
Sırtım ağrıyor.
Sırtım mı ağrıyor? Tamam. Ben gidiyorum şimdi.
Bay bay.
Güle güle. Patateslerimizi buradan da gördüğünüz gibi fırına koydum. Salatayı yaptım. Balığı da patatesler pişmeye yakın olduğunda pişirmeye başlayacağım. Onu ocakta yağsız bir şekilde yapacağım. Akşam yemeğimizi hazırlamaya başladık bakalım. Biraz acıkmaya da başladım zaten. Bir pişsin. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim, bir kendimize gelelim. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğim. Bir yandan bunu yaparken bir yandan da bugün çektiklerimin biraz editini yapmaya başladım. Çünkü biraz uzun sürecek büyük ihtimalle bu işlem 14 gün kadar olacağı için şimdiden başladım bugün çektiklerimin birazını editlemeye. Bakalım. Genelde edit işlemlerini Hilmi yapıyor ama artık bana kaldı. Bugün ben yapacağım. Bu herhalde 2 hafta boyunca bütün edit işleri bende olacak gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım. Editleri şimdi bugünün editlerini bitirdim. Biraz yoruldum ya. Bugün gerçekten yorucu bir gün. Galiba biraz sonra uyuyacağım. Artık gün benim için bitmiştir. Hilmi de içeride oyun oynuyor. Saat 12 gibi içecek ilaçlarını. Ondan sonra büyük ihtimalle o da uyuyor çünkü gerçekten erken uyandık. 7-7.30 gibi aradılar. Çok erken uyandık. Sanırım saat 12'den sonra o da bayılır gibime geliyor. Ben biraz sonra uyuyacağım. Gün benim için bitti. Yarın yine kaldığımız yerden devam ederiz. Hepinize şimdiden iyi geceler. Yarın görüşürüz. İkinci günümüzden herkese merhaba. Sabah kahvaltıyı çekemedim, unutmuşum. Ama sabah kahvaltıda biraz yumurta yaptım. Salatalık, domates, zeytin peynir falan. Kahvaltımız bu şekildeydi. Bugün de akşama pizza yapmayı düşünüyorum. Onun dışında Hilmi bugün biraz daha iyi. Sabah uyandığında biraz felçli gibiydi. Ama işte kahvaltıdan sonra falan daha da toparladı. Şu an daha iyi. Her yeri ağrıyormuş tabii, kemik ağrısı falan var ister istemez. Bugün ilaçların sayısı biraz daha düştü. Onun dışında her şey güzel. Başında sizlere demiştim ki hani 2 hafta boyunca çekeceğim, her gün çekip vloglayacağım demiştim ama şöyle bir karar değişikliğinde bulundum. Şimdi şöyle 2 haftalık süreç sonuçta çok uzun bir süreç. 2 haftayı tamamen bir videoda atmaktansa ben ara ara güncelleme olarak birkaç gün birkaç gün size vlog olarak paylaşmayı düşünüyorum. Onun dışında da zaten kafamda birçok farklı içerik var. Birçok farklı video var. Doğal olarak 14 gün evde olduğumuz için Birçok video çekmeye şansım olacak. Ara ara bu videoları da vlogları da paylaşmayı düşünüyorum. Bir de meyve hazırlayalım. Saat 3'e geliyor artık. Yavaştan kahveden önce bir şeyler yememiz gerekiyor. Meyve de biliyorsunuz bu dönemde çok tüketmemiz gereken bir şey. Bir meyve hazırlayacağım. Ondan sonra bir kahve içeceğiz. Kahveden sonra akşam yapacağım pizzanın hamurunu yoğurmam lazım mayalanması için. Onu beraber yoğuracağız zaten. Sabahtan beri bu arada dün yaptığım birkaç edit vardı biliyorsunuz. Onların eksiklerini tamamladım. Onları hallettim. Onun dışında YouTube'da biraz takıldım tabii ki. Ama sıkılıyorum. <laughs> Yani bir de ayrı ayrı karantinalarda olduğumuz için ben bir taraftayım, bir tarafta sıkılıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Film falan izliyorum. Bir şeyler yapıyorum. Dizi izliyorum. Kendi kendime takılıyorum dünden beridir. Allah'tan yine siz varsınız da vakit geçiyor sizle beraber. Hadi gelin meyvemizi hazırlayalım. Bir meyve yiyelim bu arada.
Bugün çok kötü uyandım. Uyandığımda felçli gibiydim neredeyse. Tüm eklem yerlerim, her yerim ağrıyordu. Hareket etmekte çok zorlandım. Uyanıp biraz daha böyle hareketlenip güne başladıktan sonra bir şeyler yiyip içtikten sonra biraz daha toparladım.
Kaç tane hap içtim bugün?
Bugün toplam dün akşam 8 tane daha hap içtim. 8'li içme şey bitti. Artık sabah 3, akşam 3, 12 saatte bir içiyorum ilacı. Onun dışında da bugün biraz daha nefes almada güçlüğüm var. Boğazım çok ağrıyor, başım çok ağrıyor, hiç geçmiyor baş ağrım. Bu şekilde başka da bir şeyim yok.
Hamurumuzu yapmaya başladım. Bu hamurun içinde 5 su bardağı un, 1 yemek kaşığı şeker, yarım yemek kaşığı tuz, 1 paket instant maya, 4 yemek kaşığı zeytinyağı var. Aynı zamanda da 2 bardak da 2 su bardağı da ılık su ekleyip yoğurmaya başlayacağım. Bunları ekleyip bir yoğuralım şimdi. Hamur hazır. Şimdi hamurun bir yarım saat, en az bir yarım saat beklemesi gerekiyor. Ne kadar bekletirseniz aslında o kadar iyi mayalanması açısından. Hamurumuzu beklemeye alacağız. Ardından pizza malzemelerimizi hazırlayacağız. Hamurumuz mayalandıktan sonra pizzamızı yapmaya başlayacağız. Şimdi bir duşa girdim, geldim. Artık ojelerimi çıkarıyorum. Kırmızı ojeyi sürmesi, güzel çıkarması bela resmen, biliyorsunuz ki size. Artık yapacak bir şey yok. Mecbur çıkaracağız bunları. Hilmi'nin durumu da biraz artık ağırlaştı. Ateşi çıktı. Biraz resmen baygın gibi yatıyor. Uyuyor şimdi. Bugün sabah hani uyandıktan sonra biraz daha iyiydi ama şimdi biraz kötüleşti, fenalaştı. Bir ağrı kesici içti. Şimdi de uyuyor. Aman korona biraz ağır geçen bir hastalıkmış. Hepimize şaka gibi geliyor ama ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Bir iyi, bir anda kötülüğü veriyor yani. Biz de anlayamadık. Bir diyor ama bir iyi oluyor, bir geri kötülüyor. Garip bir hastalık, bilmiyorum. Ojelerimizi çıkarıp sürelim bakalım yenisini. Burada hamurumuz hazır. Açtım. Tepsiye de yerleştirdim. Üstüne böyle gördüğünüz gibi çatalla delikler atıyoruz. Hamuru diğer malzemeleri koymadan önce ısıtılmış fırında bir 10-15 dakika kadar birazcık pişiriyoruz. Ondan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Sonrasında sosunu, işte zeytinini, diğer bütün malzemelerini ekleyeceğiz üstüne. Şimdi ben bunu fırına koyacağım. Yeniden merhaba. Şimdi biraz önce demiştik ya hamurumuz bir 10 dakika kadar önden bir İşleme tabi tutuyoruz, fırında pişiriyoruz diye. Şimdi hamurumuzu 10 dakika kadar pişirdik. Sosumuzu ekleyeceğiz. Mantarını, salamını, sucuğunu, zeytinini ekleyeceğiz. Bir tek kaşarı kalacak. Tüm malzemeleri kaşar hariç ekleyip fırına verdikten sonra pişmeye yakın fırından çıkarıp kaşarımızı da ekleyeceğiz. Şimdi gelin malzemelerimizi ekleyelim. Bu arada ben pizza sosunun içine bir küçük domates rendeledim. Birazcık salça, yarım yemek kaşığı kadar salça, biraz zeytinyağı, kekik, pul biber, toz biber, fesleğen ve tuz ekledim. Pizza sosum bu şekilde oldu. Pizzamızın bütün malzemelerini ekledim. Kaşar hariç dediğim gibi. Şimdi bunu fırına koyacağım. Pişmeye yakın alıp kaşarını ekleyeceğim. Merhaba. <laughs> Pizzayı fırına koyduk şimdi. Pizza pişerken gelin biraz bir sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Bu aralar okullar falan da açılacak. Heyecanlı mısınız? Benim de okulum başlayacaktı 13 Eylül'de ama maalesef gidemeyeceğim. Karantina <laughs> sürecinde olduğundan dolayı birkaç gün ertelemeli olarak başlayacağım gibi gözüküyor şu an. Yapacak bir şey yok. Bu arada diyeceksiniz ki sen hala okuyor musun? Evet, yeniden <laughs> okuyorum. Burada da okuyorum. Her yerde okuyorum. Benim eğitim hayatım asla bitmiyor. Şu sandalye ne diye soracaksınız büyük ihtimalle. Hilmi geldikçe gittikçe orada oturuyor. İşte hava alıyor. <laughs> Ay galiba karantinadan kafayı yedik artık. Beyin yavaş yavaş yanmaya başladı. Şimdi malum 14 günümüz var arkadaşlar. Peki biz bu 14 günde neler yapacağız sizinle? Kafamda çok güzel içerikler var. Sonuçta bir okula dönüş havası. Herkeste bir okula dönüş heyecanı var. Bununla ilgili de birkaç video gelecek tabii ki. 14 gün karantinanın da bana verdiği böyle bir hayal gücüyle, böyle bir düşünce gücüyle sizin için birçok video içeriği buldum kafamdan. Merak etmeyin, vloglarla beraber bu içerikleri de çekeceğim. İstediğiniz farklı şeyler varsa bununla ilgili zaten yine yorumlara bakarsanız dikkat alıp çekmeye çalışırım. Onun dışında vallahi şöyle bir saçımı başımı düzleştirdim. Pizzaya başlamadan önce ay keyfim yerine geldi. Vallahi modum yükseldi. Kendimi saldım, salacaktım neredeyse, dedim bir dur. Bir git şöyle saçını başını düzleştir, bir kendine gel. Geldim de vallahi iyi oldu. Siz neler yapıyorsunuz, nasılsınız, gününüz nasıl geçiyor? Bugün neler yaptınız mesela farklı olarak? <laughs> Yani gerçi sizin her yaptığınız benden farklı olacak ama olsun. Neler yaptınız bilmek isterim. Yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi biraz müzik dinleyeceğim. Çünkü bunun pişmesi için bir yarım saat daha falan beklemem gerekiyor. Bu arada müzik dinleyip birkaç bir şeyle uğraşacağım. O zaman pizzamız piştiğinde zaten yine size göstereceğim. Kendinize şu an için iyi bakın. Pizzayı yerken görüşürüz.
Bir minik yer değişikliği yaptım. Sonunda salona gelebildim. Biraz da burada vakit geçireceğim. Burada oturmayı seviyorum. Şurada yerde oturuyorum. Arkamı şu koltuğa yaslıyorum. Siz göremiyorsunuz ama kameranın arkasında tütsüler, mumlar falan var. Onları yakıp böyle kafamı dinliyorum. Şimdi arkadan güzel bir müzik de açarım. Kahvemi de aldım yanıma. Oh mis. Biraz da burada vakit geçireceğim. Bu arada bugünlük vlogumuzun sonuna geldik. İlerleyen süreçlerde yine aynı şekilde çekmeye devam edeceğim. Eğer bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi şimdiden öpüyorum. Az da pardon öpmüyorum çünkü temaslıyım. Hepinize iyi geceler. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok dikkat edin. İlerleyen vloglarımızda ve videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize şimdiden çok iyi bakın.
But now you're out of time. Out of time. You're out of time.